Sinema Artı'dan herkese merhaba. Yine sinema dolu bir programla karşınızdayız değerli izleyenler. Bu bölümümüzde sizi neler bekliyor birlikte göz atalım. Sinema Artı başladı.
Sinema Artı'da bu hafta. Sinema dünyasından önemli haberler, Oscar'lı aktris Octavia Spencer'ın hayatına yakından bir bakış, gözden düşme hikayesi anlatan filmler listesi ve çok daha fazlası sizlerle buluşacak.
Domates. Domates.
Haftanın öne çıkan sinema olaylarını sizler için derledik. Haber Artı bölümümüzle Sinema Artı başlıyor.
Because I love you so much, Lizzie Olsen.
And we should have.
Yılın önemli ödül törenlerinden olan MTV Sinema ve Televizyon Ödülleri sahiplerini buldu. Koronavirüs salgını sebebiyle sıkı önlemler altında da olsa fiziksel olarak gerçekleştirilen tören, Los Angeles'taki tarihi sahne Palladium'da gerçekleştirildi.
This is great. I was really
Sunuculuğunu Leslie Jones'un yaptığı törende Scarlett Johansson Jenerasyon Ödülüne, Sacha Baron Cohen Komedi Dehası Ödülüne layık görüldü.
Is this really happening?
WandaVision en iyi dizi başta olmak üzere 4 dalda ödül alarak törende iz bırakırken, Oscar gecesinde anılmayan Chadwick Boseman en iyi performans kategorisinde ödül kazandı.
I knows how to play real music, not this jug band.
Törende ayrıca en iyi film ödülünü Michael Fimognari'nin yönettiği Sevdiğim Tüm Erkeklere, Şimdi ve Sonsuza Dek aldı.
Lara Jean Song Covey, will you?
Martin Scorsese'nin yeni film projesi Killers of the Flower Moon'un çekimleri devam ederken, filmde rol alan dünyaca ünlü oyuncu Robert De Niro, çekimler sırasında sette kaza geçirerek bacağından yaralandı. 77 yaşındaki usta oyuncunun kaslarında zedelenme olduğu belirtildi. De Niro'nun yaralanmasının ardından açıklama yapan menajeri, 3 hafta daha çekim yapılması planlanmadığı için bu durum prodüksiyonu engelleyici olmayacak dedi. David Grann'in romanından uyarlanan filmde Osage cinayetleri ve FBI'ın doğuşu konu ediliyor. Filmin başrolünü De Niro, Leonardo DiCaprio ile paylaşıyor.
Koronavirüs salgını sürecinin devam etmesine rağmen fiziksel gösterimlerle gerçekleşmesi planlanan Venedik Film Festivali hazırlıklarına devam ederken, festival yönetimi COVID-19 düzenlemelerine uygun olarak belirlenmiş güvenlik protokollerini takip edeceklerini açıkladı. Açıklamaların ardından festival programında yer alması planlanan filmlerle ilgili ilk bilgiler de gün yüzüne çıkmaya başladı. Dış basında yer alan haberlerde Denis Villeneuve'ün heyecanla beklenen yeni filmi Dune Çöl Gezegeni'nin dünya prömiyerini 78. Venedik Film Festivali'nde yapabileceği iddiaları yer aldı.
You inherit too much power.
Sinema severlerin uzun süredir beklediği Frank Herbert'ın ölümsüz eserinden uyarlanan film, geçtiğimiz sonbaharda vizyona girmesi gerekirken bir yıl ertelenerek vizyon tarihi 1 Ekim'e çekilmişti.
My father rules an entire planet. He's losing it.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı Sinema Genel Müdürlüğü desteğiyle İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen 40. İstanbul Film Festivali kapsamında Türk Sineması bölümünde yarışan belgesel ve kısa filmlerin gösterimleri 20-30 Mayıs tarihleri arasında çevrimiçi olarak gerçekleştirilecek. Bu yıl 13 filmin yarışacağı Ulusal Kısa Film Yarışması'nın jürisinde yapımcı Nazlı Blum, yönetmen Engin Erden ve sinema yazarı Selin Gürel yer alıyor. 9 filmin yer aldığı Ulusal Belgesel Yarışması'nın jürisinde ise yönetmenler Serdar Kökçeoğlu ve Martina Priesner'la yönetmen ve yapımcı Hasan Söylemez yer alıyor. Ulusal Belgesel Yarışma filmleri de 22 Mayıs'ta sırasıyla gösterime girecek ve o günden itibaren üçer gün boyunca yayında kalacak. Hollywood'un ünlü oyuncularından Bruce Willis ve John Travolta, Quentin Tarantino'nun yönetmen koltuğunda oturduğu 1994 yapımı Ucuz Roman filminde birlikte rol almalarından 27 yıl sonra ilk kez Paradise City filmi için bir araya gelmeye hazırlanıyor.
This kind of deal.
Chuck Russell'ın yönetmen koltuğunda oturduğu aksiyon filminin çalışmaları önümüzdeki günlerde Hawaii'de başlayacak. Bruce Willis, filmde babasını öldüren mafyadan intikam almak için Hawaii'nin suç dünyasına girmeye çabalayan güvenilmez kelle avcısı Ryan Swan'ı canlandıracak.
You were concealing your illness.
En iyi erkek oyuncu dalında Oscar kazandığı Philadelphia filminde Denzel Washington'a karşı rol alan Tom Hanks, çekimlerin onun için adeta bir sinema okulu olduğunu, Denzel Washington'ı izleyerek oyunculuğa dair herkesten daha çok şey öğrendiğini dile getirmiştir.
You have an obligation to tell your employer you had this dreaded, deadly infectious disease?
Yakın Plan bölümümüzün bu haftaki konuğu son dönemin en sevilen oyuncularından Octavia Spencer. Birlikte izleyelim.
Octavia Spencer. Bu hafta doğum günü münasebetiyle andığımız Octavia Lenora Spencer, Mayıs 1970'te 7 kardeşli bir ailenin 6. çocuğu olarak Alabama'da dünyaya gelir. Annesi hizmetçilik yapan Spencer'ın babası ise o henüz 13 yaşındayken hayatını kaybeder. Auburn Üniversitesi'nde İngilizce eğitimi alan Octavia, mezuniyetinin ardından asıl tutkusu olan sinemaya yönelir ve bazı yerel yapımlarda ufak rollerle kamera karşısına geçmeye başlar.
Down to the creek bottom below.
1997 yılında Los Angeles'a yerleşen Spencer, John Grisham'ın romanından uyarlanan Joel Schumacher imzalı Öldürme Zamanı isimli yapımla sinema sektörüne güçlü bir giriş yapar. Ancak buna rağmen 90'lı yıllar boyunca televizyon dizilerini sinema filmlerine tercih eder. Uzun yıllar süren televizyon deneyimi boyunca oyunculuğunu geliştiren aktris, 2000'lerin büyük kısmında da B sınıfı filmlerde yer alır.
Big favor.
Because I get the feeling that you really
Spencer'ın ilk çıkışı Will Smith'in başrolünde yer aldığı Yedi Yaşam filminde hayat verdiği hemşire rolüyle olur. Eleştirmenler tarafından performansı beğeni toplayan aktris bir yandan dizilerde rol almayı da ihmal etmez.
I don't like you.
2009'da Entertainment Weekly tarafından Hollywood'daki en komik 25 kadın oyuncu arasında gösterilen Spencer'ın kariyerindeki dönüm noktası ise çok satan bir dönem uyarlaması olan Duyguların Rengi filmiyle olur. Sıra dışı bir karakter olan hizmetçi Minnie Jackson performansı oldukça beğenilir ve Spencer'a o yıl en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar ödülü kazandırır.
Sorry, guys. I love you. Thank you. I'm sorry.
İlginç olan filmin yönetmeni Tate Taylor, aktrisin gençlik arkadaşıdır ve onu kariyerinin başında Los Angeles'a taşınma konusunda cesaretlendiren kişidir.
I'm not coming here for these visits.
2010'lu yıllarda aktris Michael B. Jordan'la beraber rol aldıkları Son Durak, Oscar'lı yönetmen Bong Joon-ho imzalı Kar Küreyici, usta aktör Kevin Costner'la başrollerini paylaştıkları Black or White gibi başarılı filmlerin ardından NASA'da görevli bir bilgisayar programcısına hayat verdiği Gizli Sayılardaki rolüyle yeniden en iyi yardımcı kadın oyuncu dalında Oscar adaylığı elde eder.
It's because we wear glasses.
Altın Heykelcik ise Spencer'ın daha önce Duyguların Rengi filmindeki rol arkadaşı Viola Davis'in olur.
Bir yıl sonra Suyun Sesi'yle yeniden aynı dalda adaylık kazanan aktris, filmde birlikte çalıştığı usta yönetmen Guillermo del Toro'nun hayranı olduğunu her fırsatta dile getirir ve Toro'nun yönettiği ve yapımcılığını üstlendiği her filmi izlediğini belirtir.
Which is why this is so difficult.
Ardından Luce, Ma, Cadılar, Yıldırım Gücü gibi ses getiren yapımlarda rol alır.
Great.
What have you been up to?
Let me show you.
Bir yandan ünlü animasyonlarda da seslendirme yapan, diğer yandan Self-Made, Truth Be Told gibi başarılı dizilerde güçlü kadın karakterlere hayat vermeye devam eden Octavia Spencer, önümüzdeki yıl Riz Ahmed'le başrolleri paylaşacağı Invasion filmiyle hayranlarının karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Octavia Spencer 1990'larda oyuncu olmak için Los Angeles'a taşındığında maddi durumu iyi olmadığı için külüstür bir araba kullanıyordur. Issız bir yolda arabası bozulduğunda birkaç şoför kendisine yardım etmeyi reddeder. Birkaç saat sonra motosikletli biri gelir ve Spencer'a yardım eder. Bu kişi ünlü aktör Keanu Reeves'den başkası değildir. Reeves arabasını itmeye başladığında Spencer aracının kirliliğinden utanır.
Keyifle izleyeceğiniz bir liste artı var sırada. Gözden düşme hikayesi anlatan filmleri sizler için derledik.
Every morning.
Işıltılı bir kariyer, sahne ışıkları, alkışlar, bolca para, başarı, isminizi haykıran kitleler.
Early decision numbers that we've ever seen.
Zirvedeyken her şey rüya gibidir. Fakat rüya biter ve renkler hızla solmaya başlar.
Only a dyed-in-the-wool capitalist could get the Majestic.
Bu hafta sizler için gözden düşme hikayesi anlatan filmleri derledik.
He's a Hollywood clown in a lycra boots.
If you don't vote, you don't matter.
Kralın Tüm Adamları.
As them in the city say you are, why they steal every last nickel out your pocket?
Sean Penn, Jude Law, Anthony Hopkins ve Kate Winslet gibi oyuncuları bir araya getiren Kralın Tüm Adamları, 1949 tarihli aynı isimli filmin yeniden çevrimi.
Over that line using means that are inappropriate.
Küçük bir kasabada yaşayan sıradan bir adam, kendisinden seçimlerde aday olması istenince hayal bile edemeyeceği bir ün ve başarı kazanır. Ne var ki koşarak çıktığı şöhret basamaklarından inişi de bir hayli hızlı olur.
Arrangement founded in the natural order of things.
Film listemizin 10. sırasında.
And I won't
Go ahead, say it.
Yes. Yes, like Luke.
Majestic.
God, here it comes. Go ahead, tell me again.
Gözden düşme hikayesi anlatan filmler listemizin 9 numarasında yönetmenliğini Frank Darabont'un üstlendiği 2001 yapımı Majestic yer alıyor.
We have to take your word for it. And frankly, everybody's memory of Luke is a little rosy.
Jim Carrey'nin başrolde yer aldığı yapım, kariyerinin başındaki bir Hollywood senaristinin hayatının nasıl yoldan çıktığını anlatıyor.
Dicks. He couldn't wait to save the world. Me, I was happy.
Peter bir trafik kazası geçirir ve hafızasını kaybeder. Kendine geldiğinde yeni bir kimlikle yeni bir yaşantıya başlamak zorundadır.
That's the real world.
It's only a puff piece if you let it be a puff piece.
Kötü eğitim.
Come.
What?
Quick.
Frank Tassone, herkesçe sevilen ve örnek gösterilen bir karakterdir. Müfettişlik yaptığı okulda da her şey yolunda gitmektedir. Ancak günün birinde okul gazetesi için çalışan bir öğrenci bir şeylerin ters gittiğini fark eder ve Amerikan tarihindeki en büyük zimmete para geçirme olaylarından birini açığa çıkarır.
We've worked for. Frank, to get this far.
Frank.
Gerçek bir olaydan uyarlanan listemizin 8. sırasındaki Kötü Eğitim'in başrollerini Hugh Jackman ve Ray Romano paylaşıyor.
Well, the sociopath.
Look at you. Chasing spies.
Skyfall.
My six. She send you up.
Listemizin 7 numarasında sinema tarihinin en uzun soluklu serisi olan James Bond'un 23. filmi bulunuyor.
The two survivors. This is what she made us.
Yönetmenliğini Sam Mendes'in üstlendiği yapımın bazı bölümleri Türkiye'de geçer. İngiliz İstihbarat Teşkilatı MI6 ciddi bir saldırıya uğrar ve kurumun prestiji yerle bir olur. James Bond hem bedel öder, hem sadakat testinden geçer, hem de kötü adamlara karşı amansız bir mücadeleye tutuşur.
Hollywood. They need to be identified as the enemies.
Trumbo.
Why us?
We work in a business with cameras.
Dalton Trumbo, Roma Tatili ve Spartacus gibi filmlerin senaryosuna imza atmış Hollywood'un önde gelen senaristlerinden biridir.
We find the defendant guilty.
Ancak kariyerinin zirvesindeyken başı Amerikan istihbaratıyla belaya girer ve kara listeye alınır. Çok geçmeden kendini vatan hainliğiyle suçlanırken bulur.
To do is the one thing everyone says.
Gerçek bir hikayeye dayanan listemizde 6. sıradaki Trumbo'da ünlü senariste Bryan Cranston hayat veriyor.
Don't want your name on it.
No, you don't want my name on it.
The cushy job more important than the love of man. It's forgetting that every brother in Christ.
Rıhtımlar üzerinde.
But remember, Christ is always with you.
Gözden düşme hikayesi anlatan filmler listemizde 5 numara Marlon Brando, Karl Malden ve Eva Marie Saint'li kadrosuyla Rıhtımlar üzerinde.
Of mine, you do it to Me.
Elia Kazan'ın yönettiği 8 dalda Oscar ödüllü film, ringlerdeki başarılı kariyerinin ardından limanda işçi olmak zorunda kalan Terry Mallon'ın hikayesine odaklanıyor.
And only you, only you with God.
Mallon bir cinayete tanık olur ancak kendisi suçlu ilan edilir. Bu durumdan kurtulması ise hiç kolay olmaz.
Okay, KO.
Domates.
Züğürt Ağa.
Ağam biraz bağırsana, sesini kimse duymuyor.
Sinemamızın en önemli yönetmenlerinden Nesli Çölgeçen imzalı Züğürt Ağa'da, Haraptar Köyü'nün ağası köylülerin ürünlerini çalıp satmasının ardından köyü satılığa çıkarır ve İstanbul'un yolunu tutar. Ancak metropol hayatına ayak uydurmakta zorluk çeker. Sahip olduklarıyla beraber mutluluğunu da kaybetmeye başlar. Karısı kendisini terk eder. Görkemli bir yaşama sahipken geldiği noktada seyyar satıcılık yapmaya başlar. Usta oyuncu Şener Şen'le özdeşleşen yapım, Türk sinemasında ağalık rejimine karşı çekilen en etkili filmlerden biri olmuştur.
Domates!
Dad, you're doing this because you're scared to death, like the rest of us, that you don't And you know what?
Birdman.
You're right. You don't.
Bir zamanlar Birdman isimli bir süper kahraman serisiyle şöhret olan Reagan, kendi yönettiği bir tiyatro oyununa hazırlanırken sakatlanır. Yerine geçecek kişi ise yine bir zamanların gözde oyuncusu Mike Shiner olur. Bu hafta listemizin 3 numarası 87. Akademi Ödülleri'nde 9 dalda aday gösterilip en iyi film dahil 4 Oscar kazanan Alejandro González Iñárritu'nun yönetmenliğini üstlendiği Birdman.
The haters always say,
Ben Tonya. Tonya Harding, buz pateni sporunda zirveye çıkan basamakları hızla kat eder. Olimpiyat şampiyonluğu elde etmesine rağmen hep daha fazlası için mücadele eder ve bu uğurda her şeyi göze alır.
Stop talking to her. That girl is your enemy.
Şampiyona öncesi en büyük rakibini sakatlaması için biriyle anlaşır fakat karanlık planı açığa çıkar ve Tonya'nın bedel ödeme zamanı gelir.
See a wholesome American family.
I don't have a wholesome.
Gerçek bir hikayeye dayanan ünlü sporcuyu güzel aktris Margot Robbie'nin başarıyla canlandırdığı Ben Tonya ikinci sırada.
Maybe I would.
I just want to take another look at you.
Bir yıldız doğuyor. Gözden düşme hikayesi anlatan filmler listemizde bir numara, Bir Yıldız Doğuyor.
No, I can't do that.
Jackson Maine bir country müzik yıldızıdır. Günün birinde tanıştığı Ellie'nin müzik yeteneğini keşfeden ve onu kitlelere tanıtan kişi olur. Fakat Ellie şöhret basamaklarını hızla tırmanırken Jackson gitgide silinmeye başlar.
Bradley Cooper'ın hem yönetip hem başrolünde yer aldığı filmde kendisine ünlü sanatçı Lady Gaga eşlik ediyor. Hollywood'un aykırı yönetmenlerinden Quentin Tarantino, filmleri arasında çeşitli bağlantılar kurmayı sever. Mesela 2004 yapımı Kill Bill 2 filminde gelin karakterinin diri diri gömüldüğü mezar, yönetmenin 2012'de çektiği Zincirsiz filmindeki Dr. King Schultz'un karısının mezarıdır.
Who are they?
Sinema Artı'nın bu haftada sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.